Dizi part beş. <coughs> Böyle bir güncelleme gelmiş. Neyse. Sabah olmuş. Kankamı uyandırayım. Biraz ses ol. Ses ol. Kanka. On dakika daha. Kanka uyan. On dakika daha dedim ya. Kanka nasıl ölmedin sen? Ya bilmiyorum işte ya. Uyuyacağım. Yok. İyi. Tamam uyumayayım. Neyse. Evde mi duracağız? Okul yok. Ne yapabiliriz ha? Ha, okul yok. Ne yapabiliriz? İstersen değil miydin okullar kapansın? Al yaz tatiline girdik. Ya havle. Neyse. Ay. Ben üstümü değiştireceğim. Değiştir. Allah Allah. Ben ne giyeyim? Bunu giyeceğim. Ay. Heh, şöyle ay as. Asma as. Neyse ben biraz toplatıp bakayım. Şunu yaptık mı tamamdır. Ben dışarı çıkacağım. İyi çık. Hmm, hangi çantayı alsam? Şu, şu beyazlardan alacağım. Hangisini alsam? Bu daha güzel. Bu çok yumuşak. Telefon seçelim. Hmm, bu. Elbette bu. Her zaman yeni telefon. Hmm. <clears throat> Para. Para seçeceğiz. Evet. Para seçelim. Hop. Bundan alacağım.
<coughs> Evet. Anahtar her türlü alacağım. Ee, <coughs> bir tane tek Stanley'm var. Stanley. Ve güzel bir çanta. Şimdi ne giyeceğimize karar vereceğiz. <clears throat> Nereden seçeyim? Hmm. Bunu giyeceğim. Çok güzel oldu. Evet, ben hazırım. Tamam, git. Ne oldu, sen bana bugün sinirlisin? Yok, değilim. Çok neşeliyim. Bak bir şey olmuş. Yok yok. Kanka söyle söyle artık. Tek gittiğim için mi? Yok. Hiç öylesine sıkılıyorum ya, ne yapayım. Tamam, ben gidiyorum. Dur gel. Ne oldu? Ben de geleceğim. Ben biliyordum. Ben biliyordum. Git hazır. Git hazırlan, kendine çanta yap gel. Ben burada bekliyorum. Tamam. Hmm. Hmm. Hmm, acaba hangi çantamı seçsem? Ay çok az çantam var. <laughs> Hmm, çanta seçelim. Evet, biraz düşünmem lazım. Bunu seçeceğim. Bu. Bu olmalı. Tamam, açalım. Ya geç şuraya. Ha. Şimdi benim öyle kankam gibi huylarım yok. Şimdi bir tane kredi kartı. Cüzdanla birlikte değil elbette. Bir tane telefon. Yani telefon olmazsa olmaz. Ee, şapkalar seçeceğim. Şapkayı. Tamam, benim çantam Stanley. Stanley, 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 Stanley. Ya geç şuraya. Hangisini seçsem? Kankamın hiç sen Stanley'si yoktu. Bir tane tek var. Benim iki tane. Onda bir varsa bende iki var.
Hmm, bu, bu daha çok uyuyor. Gereksiz. Tamam. Ne giyeceğim? Hmm, hmm. Bunu. Şimdi hangisi daha çok kombine uyar? Bu mu? Bu mu? Ya bence bu. Bu. Ben pembe parfüm sıkmam, mavi sıkacağım. Evet, mavi parfüm. Mavi mavi. Gidelim. Kanka. Ya gözünü seveyim. Bu pantolon, bu şapka ne alaka? Çok alaka bir kere. Hem kulaklığım aynı renk. Bak çok alaka. Hem bu kaplanabiliyor. Bak kaplanıp buraya koyarsın gidersin. Ama belki soğuk olacak. Nereden biliyorsun? Hadi gel çıkalım. Kanka birincisi gözlerin iyi. Ay. Kirpiklerin iğrenç duruyor. Ne yapayım? Arkadaşlar iki dakika ben bunun kirpiklerini değiştireceğim çünkü ya şuna bakın kip ya kirpik diyorum ya kaşlar kaşsız gözüküyor kız. Kaşlarını değiştirip geliyorum. Heh, tamam artık bunu takabilirim. Hadi gidelim. Gidelim. Kanka yani gezeceğimiz günde en sevdiğimiz konser çıktı. Evet kanka ya. Neyse gitmemiz lazım da biz bunu öyle mi giyeceğiz? Ne yapalım kanka, hava sıcak. Ama her konuşmanız bittiyse çantanızı göstereceğiz. Ya. Neyse bu biraz cırtlak sesliymiş düştü. Evet. Tamam. Telefon girişi yasak. Telefon giriş yasak mı? Evet hanımefendi. Telefon cihazı yasak sayıyor. Buraya koyacağız. Ya pardon, sizin benim telefon ama hakkınız yok. Maalesef. Telefon. Parayla alabilirsiniz. Buyurun kimin?
Yani fakir de değilsinizdir artık. Bir zahmet. Paranı sen bana nasıl fakir dersin? Neyse Allah Allah, sizin şeyinize de kalmadık ya. Harbi burada. Tamam kanka gel. Ben zaten biletimi ödeyeceğim sen. Kanka burada bir şeyler var ama hiç almayalım. Kanka saçımızı değiştirek mi? Asla. Katiyen. Gel bir bakalım. Of. Ya bir konser için saçın otomatik seçiyor kanka. Olmaz hayatta. Ben de değil mi? Kanka. Geri dönüyorum. Yıkayınca dön dönüyor yani. O saçın yapımını biliyorsun. Ben veriyorum parayı. Zar. Ben bunu takacağım. Orada bir tane var. Bu çok çirkine benziyor. Kanka bu ne iğrenç. Ben daha güzelini buluyorum. Hmm. Daha güzel yoktur. Sırada. Ben alacağım daha sonra. Tamam. Bismillah. Bismillah. Erkek saçı diye kabul etmiyoruz. Ee, yani iki saç eledik. Artık elimi saçını. Okey. Renk, renk. Tamam ben yapıyorum. Hazır mısın? Hazırız. Kanka nasılım? <laughs> Renk tonu bir tık daha koyulaştıracağız. Çünkü çalıştıyız. Tamam. Bu için benim. <coughs> Bu renk hep. <coughs> Ya ben korkuyorum. Eve gidince geri yapacağız saçını. Ben bunu takmayacağım. Çok iğrenç. Hayır, katiyen katiyen. E yok bir dakika, bu sayılmaz. Hmm, yok. Ya kanka hadi. Yok kanka, erkek saçımı. Yok kanka, bu ne iğrenç. Tamam bunu yaparım. Kanka güzel oldu sanki değil mi? Evet biraz. Neyse kanka ben de ödedim. Kanka ben çok garip duruyorum. Hadi kanka sen değiştir ya. Ben bir tane gördüm. Ben bunu yapsam. Bu yakıştı. Evet yakıştı bir de böyle bu sırlı saçları yakışıyor. Gel şurada. Bana bu yakışır. Evet.
Gel gidelim ikiye. Evet. İlk konser burada gidelim. Tamam. Kanka ya zaten akşam dedim. İkisi olacak. Biraz daha edelim buralarda. Gel hadi. Hop. Hmm. Pek kişi yok. Böyle dans ettiler burada. Arkadaşlar burası olan gideceği yer. Oradan müşteri topluyoruz. Müşteri, müşteri çok önemli. Yani müşterisiz konserler olmaz. Hı. Arkadaşlar yüz ifadeleri iğrenç. Bir dakika, bunun danssız versiyonu nasıl? Dans nasıl ya oynattı yüzü daha. Evet. Dans edelim burada. Hiç güzel bir şey. Evet, akşam olur ve ondan gideceği konser gelir. Kanka akşam oldu. Evet biliyorum kanka. Gel hadi bilet alak. E, çantalar. Ben gideyim. Bu parası. Bu benim param. Aha. Al bu senin. Evet. Oh my god. Arkadaşlar düşünüyorum level yavaş yavaş artacak. Evet. Kanka şu anda pek heyecanlı değil. Evet. <coughs> Kanka biraz alıştım ben. Evet. Biraz alışıyor insan. Ah, kanka burada biraz değişiyor. Evet evet. <laughs> Biraz. Kanka biraz hızlı mı gidiyoruz? Evet. Kanka ya biraz hızlı oldu. Evet çok hızlı oldu. Ay kanka çok güzel. <coughs> Yedi. Kanka alışsana. Ya ben alışamadım.
Evet, en güzel kısmı. Woohoo. Kanka ne yapıyoruz biz? Ne bileyim ben ya. Bakın so cute. Daha yüz biraz alıştım artık. Oh, maksimum. Evet, konser başladı. Evet, konser bitti. Gidin artık, hadi hadi. Tamam ya. Bu kadar mı rahatsız ettik yani? Yani ne derler? Yani bunlara artık ihtiyaç yok. Atalım. Hemen telefona bakmak istiyorum. Ben de. Ya hava biraz soğudu sanki. Allah'ım şimdi daha iğrenç oldu. Sen tak bunu. Deli misin? Yani ya ben dedim ya yapmayalım saçlarımızı diye. Neyse ben de bunu atacağım artık. Neşe gidip telefonlarımızı almamız lazım. Ay. <clears throat> Telefonumuzu alabilir miyiz? Siz kimsiniz? Arkadaşlar e, kartları okuturlar. Giriş kartları. Tamam. Evet, İnşallah konserimiz bitmiştir. Zaten bittiyse de geri dönemezsiniz de. Heh, hadi yallah. Gel. Ay. Kanka neyse ya, ben uyumak istiyorum. Saçları yarın yaparız. Evet. <clears throat> Dolabını açık unutmuşum. Neyse. Ee, pijamalarda. Bunu giyeceğim. Biraz terledim. İyi geceler. Sana da iyi geceler. Pijama. Giyeceğim, ben terlemedim. Aksine üşüdüm. Neyse iyi geceler.
Ve video bu kadar. Yani umarım beğenmişsinizdir, yani beğenmediyseniz yok diyeyim. Neyse, kendinize iyi bakın. Bir de arkadaşlar, ben bir duyuru yapmak istiyorum. Şimdi e, bu Toca da benim oldu. Ve ben dizi çekeceğim. Çekiyorum zaten. Ama benim canım yani o kadar çok aile dizisi çekesim var ki. Yani şu diziyi bitirmek istiyorum ama artık yani şu anki dizilere bakınca diğer dizilerim hep yarım kalmış diyorum. Ve ben bu diziyi bitirmeyeceğim. Arkasından yani bu diziyi çekerken bir tane daha dizi çekeceğim. Aile dizisi ama aile dizisi de pek emin değilim çünkü tutmayabilir. Ve yani ben farkında olmadan hep ondan devam edebilirim. Diyorum. Neyse, o zaman yani artık ne diyebilirim ki? Bu arada arkadaşlar, ben kıyafet tasarlayıcımı tam doldurmadım. Aile dizisi için boş yer bıraktım. Biraz hatta göstereyim size. Bakın, sekiz tane tek yaptım. Yani aile dizisinde de bir yedi çıkar zaten, aile dizisi çok kalabalık yapmayacağım ben. Yani aile dizisinde sadece böyle dört kişilik yapacağım ki az olsun. Yani kıyafet çok. Neyse. O zaman ne diyeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.